Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve yarış başladı. Koşunun liderliğini iç kulvar avantajıyla Göktuğ almaya çalışıyordu. Dıştan gelen 1 numaralı Akşittay şimdi temposunu yükseltti ve liderlik 1 numaralı Akşittay'a geçti. Bir boy kadar geride ikincilikte 7 numaralı Koçak Alp var. Koçak Alp'in dışına da 11 numaralı Dikişli Dere geldi. Dördüncülükte bir boy kadar geride 4 numaralı Eski Toprak var. Eski Toprak'tan 1,5 boy geride ortada 12 numaralı Esfedlacan, yanında 5 numaralı Göktuğ Tay, dışta da ön grupları 10 numaralı Vesim azaltmaya çalışıyor. 1 numaralı Akşittay yarım boy farklı lider. İkincilikte 11 numaralı Dikişli Dere var. Onun 2 boy kadar gerisinde iç kulvarda 7 numaralı Koçak Alp 3. sırada. Koçak Alp'ten yarım boy kadar geride dışta 4 numaralı Eski Toprak. 2 boy geride iç kulvarda 12 numaralı Esfedlacan. Esfedlacan'ın yarım boy kadar gerisinde dışta yine sarı lacivert jokey formalı 9 numaralı Şah Bilgin var. Şah Bilgin'den 1,5 boy geride de 5 numaralı Göktuğ Tay sırasıyla Taylar düzlüğe çıktı. 1 numaralı Akşittay virajı da 2,5 boy farkla lider döndü. İç kulvardan virajı alan 7 numaralı Koçak Alp ikincilikte ve 1 numaralı Akşittay'a en yakın olan Tay da o. Son 300 metreye girilirken içeriden gelen 7 numaralı Koçak Alp şimdi liderliği alıp 2,5 boy fark yaptı. İkincilikte bıraktı Akşittay'a. Son 200'e yaklaşılırken 2,5-3 boy farkla 7 numaralı Koçak Alp lider. İkincilikte 1 numaralı Akşittay, daha geriden 5 numaralı Göktuğ Tay'ın da çabası var. Son 50'de 3 boy önde olan 7 numaralı Koçak Alp kazanıyor Mahsun Demirbaş'la. 5 numaralı Göktuğ Tay yarışı ikinci bitirdi. 1 numaralı Akşittay üçüncü oldu. Dördüncülük içinde 2 numaralı Allerası, 4 numaralı Eski Toprak ve 9 numaralı Şah Bilgin fotoya beraber girdi. Yarışı 7 numaralı Koçak Alp Mahsun Demirbaş'la kazandı.